Başka türlerde çok büyük zulümler var. Yani insanlar bu ülkede diri diri benzin dökülerek yakıldı. Böyle zulümler var. İnsanlar katledilip betonların altına gömüldü, üstlerine beton dökülerek onun üstünde namazlar kılındı. Yani bakar mısın namaz hangi kinlere alet oluyor? Geçen gün eski Cumhuriyet Başsavcısı bir kanalda konuşuyor. Diyor ki dincilerin katlettiği insanlar üstlerine beton dökmüşler. Betonu kırdık. Öldürdü, katlettikleri insanları zincirlerle birbirine bağlamışlar. Nasıl bir şiddet duygusu, nasıl bir kudurmuşluk. Yani insan haklı haksız bir kavgadır, bir mücadeledir, ideolojidir, neyse ruh hastalığıdır falan, öldürülür nihayet. İnsanlar öldürür birbirini. Şimdi diyor ki keski makasları getirdik, uzmanlar çağırdık. Zincirleri, cesetleri birbirinden ayıracağız. Yarı çürümüş cesetler tahlil yapılacak, DNA testleri yapılacak filan. Zincirleri kesemiyoruz. En son diyor kaynak makineleri getirerek zincirleri kestik. Bakar mısınız? Bu ülke teröre 40 bin insanını verdi. Askeri, sivili, orası burası. Bu ülkenin çocukları 40-50 bine yakın insan.
86'da.
Ama terör örgütü böyle alçalmadı. Böylesine zulme tevessül ve tenezzül etmedi. Ben Allah'a şükrediyorum bana o basireti nasip ettiği için. 30 yıldır bu ülkeye söylüyorum. Bu ülke terörden bir gün kurtulur. Bir gün onunla işini bitirir. Şöyle veya böyle. Bu ülkenin ebedi belası dinciliktir. Siz bununla ne yapacağınızın hesabını yapın. 30 yıl önce bunu söylediğim zaman bir takım adam geçinen isimleri, ünvanları, şatafatlı adamlar benim üstüme yürüdüler. Sen ne diyorsun falan diye. Bana köpürmeyin beyefendiler dedim. Bir gün ne dediğimi hem de çok uzak olmayan bir günde öğreneceksiniz. Şimdi öğrendiler. Şimdi bazıları beni arıyor. Gelip yaşa başa bakmadan ellerini öpeceğiz diye. Benim elimi ne öpeceksin? Defol git. Sen adam ol yeter. Benim elim öpülmeye adam aramıyor.
Hala anlamayanlar var mıdır hocam?
Hala vardır. Hala Türkiye benim bu dediğimin farkında değildir tam anlamıyla. Bu bütün insanlık için geçerlidir. Bütün zamanlar ve mekanlar için geçerlidir. Hiçbir ülkede hiçbir bela, hiçbir kahır, hiçbir tehdit dincilik kadar büyük ve yıkıcı olamaz. Niçin Kur'an-ı Kerim göreceğiz, okuyacağız defalarca Allah ile aldatılmayın diyor. Bu. Niçin Kur'an-ı Kerim insanlığın huzurunu, birliğini, beraberliğini parçalayan, onu kana kavgaya iten dini temsil edenlerdir diyor. Bakara 213 mucizesi diye kaç yazı yazdım ben. Açın Allah ile Aldatmak kitabını okuyun. Orada bir koca bir bölümün Omurgasıdır o ayet-i kerime. Niçin diyor Kur'an-ı Kerim bunu? Kur'an bir din kitabı. Kendi ayağına kurşun mu sıkıyor? Niçin söylüyor bunu? Bağırıp çağırıp anlatmaya çalışıyoruz ama Kur'an'dan nasibi olmayan bir kitle bunları nasıl anlasın? Ben bunları dediğim zaman ortada Kur'an eğer olmasa kim bilir beni hayal kurmakla, şizofreniyle, nelerle itham edecekler. Ama <laughs> Kur'an-ı Kerim ortada. Çok inat etti mi açıp gösteriyorum. Niçin bunları Kur'an söylüyor? Şimdi bakın, tarihimizin ve alelitlak insanlık tarihinin en unutulmaz zulümleri, en dehşet verici zulümleri, en ürpertici zulümleri şöyle bir liste halinde getirilsin önümüze. Göreceksiniz ki hiç istisnasız tümü dincilik kaynaklı zulümdür. Hiçbir zulüm onun önüne geçemez. Yani bugün insanlık işte ortak ittifak halinde Engizisyon zulümleri diyor Batı'da. Batı'nın adı çıkmış. Engizisyon Batı'da 14. yüzyılda İspanya'da resmileşti. İslam dünyasında Engizisyon 7. yüzyılda Emevi ile doruk noktasına çıktı. Yani Batı'daki Engizisyon, Emevi Engizisyonunun, Emevi zulmünün yanında çocuk oyuncağı kalır. Ben burada rivayet, hikaye, roman, hayal, masal anlatmıyorum. Her yazdığı satırın onlarca kaynakla hesabını, kaynağını göstermiş bir insan burada konuşuyor. Açın kitaplarımı bakın. Biri çıksın da desin ki onlar öyle değildir. Açın Allah ile aldatmayı, açın İmam-ı Azam'ı, açın şu dincilik kitabını. Bakın bakalım. Burada dinciliğin bütün zulümlerini sadece İslam dünyası için değil, Yahudilikten başlayarak ki dinciliğin prototipleri Yahudi hahamlarıdır. Oradan başlayarak Hristiyanlık, Haçlı, sonra İslam'ı vermişim. Hepsini vermişim.
Kitabı açıp okumak önemli hocam.
O halde Berkin bir masum, sabi, şehit ama Berkin bir mesaj.
Okuma alışkanlığı.
Berkin Türkiye'nin yeniden düşünmesi, kendine gelmesi, mütenebbih olması, uyanması, ayılması için bir ilahi mesaj. Berkin kendini feda etti. Cenab-ı Hak onu böyle bir mana için değerlendirdi. Cenab-ı Hak bunu yapar. Şimdi Berkin'in ailesine taziye bildirmek mi lazım? Berkin'in ailesini Cenab-ı Hak onları çok ulvi bir işte, bir maksatla istihdam ettiği için tebrik mi etmek lazım?
Orada da mütereddidim. Sabiler ölünce onların ana babaları için şefaatçi olacağı kabul edilir. Bu yönde hadisler de vardır. Ama Berkin zulmen öldürüldüğü için, şehit edildiği için, tağuti zulümler ve şiddetlerle öldürüldüğü için nahak yere ve bir günah yere, Berkin sadece ailesi için bir şefaatçi değil, bu millet için bir şefaatçidir. Tabi zalimleri ve firavunları müstesna. Şimdi Berkin'e bu milletin borcu var. Berkin'in şehadetinin hakkını bu milletin vermesi ve oradan icap eden dersi, ibreti çıkarması lazım. Yoksa Berkin öbür alemden beddua eder ve bu millete beddua eder. Sade kendisini katleden ve ettiren zalimlere değil. Onu zaten yapacak. Yapmasa da Cenab-ı Hak onu otomatikmen işletecek. Ama bu millete beddua eder. Berkin niçin katledildi? Ve tabii Berkin derken, onun annesinin feryatlarını dinlerken, Berkin'den nihayet 5 yaş, 6 yaş, 7 yaş, 8 yaş büyük öteki 7 tane daha şehit var. Aynı zulmün, aynı dehşetin, aynı tağuti kahrın öldürdüğü. Şöyle böyle, 3 aşağı 5 yukarı. Ama aynı. Soruyorlar başına o zaman. Bugün yine ekranlar tekrar ediyor. Polise bu şiddet emrini kim verdi? Ben verdim diyor. Kim diyor? Bugün başbakanlık koltuğunda oturan kişi. Ben verdim diyor. Şimdi bütün bunları bu milletin düşünmesi ve dünya buradan, bu Berkin olayından ders çıkarırken bu milletin uyumaması lazım. Berkin'in anne babasına taziyeyle bu işin içinden çıkamaz. Berkin öldürülürken kılı kıpırdamayanlar da bugün taziyecilik yapıyorlar. Cumhurbaşkanı bile taziyelerini bildirmiş. Eyvallah, güzel. O Gezi Parkı'nda o şiddetler uygulanırken niye sesin çıkmıyordu? He? Elmanın öbür yarısı. Şimdi daha akıllı davranarak böyle yapıyor. Bugün özellikle bir hukukçu insan olarak ben 40 senelik hukukçu hayatının epey yılı adliye koridorlarında geçmiş bir insan olarak baktım. Bugün hala o gaz fişeklerini nasıl atıyorlar diye özellikle bakıyorum. Dünyada bunun standardı bellidir. Küresel hukukta standardı konmuştur. Açı, yani derecesinden kimse anlamaz. Şunu o tüfek kabul edersen evet, bu şöyle tutulacak. Niçin böyle tutulacak? Artistik poz olsun diye değil. Yani insan hedef olmasın. İnsanı korkutmaya, kendine getirmeye, nihayet bir gazla biraz etkisiz hale getirmeye matuf bir tedbirdir.
Evet. Uyarı niteliğinde.
Çok Titizlikle kullanılması gerekir. Çok istisnai durumlarda kullanılması gerekir. Bugün bakıyorum ben. Bakıyorum, açın tekrar tekrar bakın. Dikkat etsin herkes. Böyle tutuyor doğrudan. Böyle tutuyor şöyle. Yan bırak böyleyi. Böyle tutuyor doğrudan hedef. Hala bugün bir defa, 5 defa, 10 defa baktım. Böyle tutuyor. Gene birisinin bugün gözü gitti.
Evet.
Ya siz nizam intizam sağlamaya mı memursunuz? Siz yoksa katliam timi misiniz? Ne yapıyorsunuz siz? Kim size bu emri veriyor? Veriyorsa niye dinliyorsunuz? Sizin bağlı olduğunuz, bu ülkenin bağlı olduğu bir anayasa var. Anayasanın açık hükmü. Anayasaya, kanunlara aykırı emirler yerine getirilmez. Böyle tutuyor. Böyle, böyle, böyle. Doğrudan hedef. Bırakın 45 veya 25 derece. Yani şöyle. Hayır efendim. Doğrudan doğruya. Onu geçin. Bir tanesini o şehit çocukların kurşunlayarak doğrudan öldürdüler. Habire yayınlanıyor görüntüler. Habire yayınlanıyor. Hiç vızıltı. Öbürünü döverek öldürdüler. Döverek öldürdüler. Ve özellikle İslam terbiyesine göre yönettiği ülkedeki evlatların hükmen babası sayılan başbakan ünvanlı zat bunu yapanlara bunlar kahramandır, destan yazıyorlar dedi. Sonra hırsızlık, yolsuzluk, talan ve yalanlar takip konusu olunca ve polis o yönde istihdam edilmek istenince ne yaptı? Aynı polisleri çete elemanı, virüs, haşhaşi bir çetenin elemanları diye vasıflandırdı. En yükseğindeki amirleri de dahil binlercesini oradan oraya sürdü, darmadağın etti, perişan etti. Böyle bir zıvanadan çıkmışlık, böyle bir tutarsızlık, böyle bir zulüm, böyle bir kahır, böyle bir dağıtmışlık görülmüş müdür? Şimdi Berkin, Sivas benzinle diri diri insan yakma katliamı deyip geçmeyin. E canım ne var? Aha işte orada Irak'ta her gün 30-40 kişi ölüp gidiyor. Haber bile olmuyor artık. Diyemezsiniz. Haber bile olmaz tabii. Onun gerekçelerini söylemeyeyim. Ama onlar haber dahi olsa diri diri insan yakmaya hiçbirisi kıyaslanamaz. Berkin'in durumuyla hiçbiri kıyaslanamaz. Farklılıklarını koruyorlar. Bunlar bu yüzyılın neronik dehşetlerinin asra damga vuran örnekleridir. Ve hepsinin arkasında namazı zulüm aracı olarak kullanan maun mücrimi dinciler vardır. Hepsinin arkasında. Şimdi ben cümleyle Berkin bu sabi şehit, bu cennet çocuğu Türkiye'ye şefaatçi olarak Allah'ın huzuruna çağrılan bu masum sabi bize Şunları göstermiş olmalıdır. Bir, insanlığın en büyük kahır, ıstırap ve perişanlık sebebi, kaynağı din istismarı, Allah ile aldatma, kısaca dinciliktir. Öbür bütün belalar ondan sonra gelir. Bakın, 30 sene önce söylemiştim ve ben bunu meclis kürsüsünde de söyledim 15 sene önce, 10 sene önce, neyse ne kadarsa milletvekilliğimde. Meclis kürsüsünde de söyledim. Meclis zabıtları orada. Orada demiyorum, yayınlanmıştı onlar. İstersen bir gün getirip burada okuyalım. Bakın aynen söylemişim. İsimler vererek, PKK ismi vererek, PKK'nın başı olan kişinin adını vererek Türkiye'ye paketlenip verildiği zaman. Bakın Türkiye bugün o örgütle, o kişiyle onları aştı Türkiye. Bitmeyen dehşet, can yakan dehşet, bitme ihtimali söz konusu olmayan dehşet dincilik dehşetidir.
Hocam bir izleyicimiz soruyor. Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ebu Bekir halkına, ehli beytine.
Şimdi sonra onu sonra yaparız.
Tamam. Bu peki, peki.
Onları şimdi karıştırma. Bakın bugün Türkiye'yi kan ağlatan nedir? Dincilik zulümleri. Yani bir biçimde terör şöyle böyle. Dincilik şöyle de böyle de asla bitmez. Dimdik, salabetle, şuurla, ferasetle, bilgiyle, vakarla ve dirayetle karşısında ayakta duracaksın. Bunların herhangi birinde küçük bir zaaf, dincilik belasının canınızı yakmasına yol açar. Şöyle diyorum kitabımda, dincilik Allah'ı kullandığı için Allah ölmeyeceğine göre dincilik belası da ölmez. İşte bu kadar basit. Hiçbir terörün böyle bir şansı, böyle bir karakteri, böyle bir özelliği yoktur. Hepsi biter. Bitmiştir. İspanya'da bitmiştir, orada bitmiştir, İtalya'da bitmiştir falan. Biter. Etiyopya'da bitmiştir. Türkiye'de de.
Cehaletten kaynaklanıyor herhalde hocam.
Pekala dincilik kahrının bittiği bir ülke, bir zaman, bir devir, bir coğrafya göstersene bana. Bitmez çünkü Allah bitmez. Allah varsa dincilik belası bitmez. Ne yapacaksınız? Dinciliğin Allah'ı insan aleyhine kullanmasını engelleyeceksiniz. Yani sürekli uyanık olacaksınız. Bakın, dincilik Allah'ı kullanır, hedefi menfaatidir. Ne Allah biter, ne insanoğlunun menfaat duygusu biter. Şimdi 30 yıl önce söylediğimde koca koca isimli angutlar, beylik angutlar, ne angutlar? Şimdi 3 tane isim versem kıyametler kopar. Halbuki 30 tane isim verebilirim. Koca koca beylik, okkalı angutlar Benim üstüme yürüdüler. Buyur. Şimdi elimi öpmek için telefon ediyorlar oradan buradan bana. Senin gibi anguta ben elimi niye öptüreyim ya? Angutluk bulaşırsa ne yapacağım ben? Ben böyle bir riske girmem. Git. Arap dediği gibi öte teal demiş. Benden uzak. Öbür tarafa. Anguta bak ya. Bir de bana angutluk bulaştıracak. Bir tek meziyetim var benim, angutluğa teslim olmamışım. Şimdi gelip de beni 60 küsür yaşından sonra angutluğa mı bulaştıracaksın? Defol git ya. Git. Sen angutluğunu yen, adam ol. <laughs> Senle benim tokalaşmam, kucaklaşmam, beraberliğim söz konusu olursa merak etme, ben yaparım onu. Senin demenle olmaz. Şimdi cennet mekan, Sabi şehit, bu millet için Allah'ın huzuruna şefaatçi olarak giden Berkin'in kederli ailesi, keder ne kelime, o feryatlar arşı titretir. Arşı bu peygamberimizin tabiridir. Mazlumun duası arşı titretir. O titreyen arşın altında bu zulümleri yapanlar nasıl ayakta duracaklar? Nasıl duracaklar ayakta? Duramayacaklar. Yarınki yazımı da Yurt Gazetesi'nde okusun. Berkin'in ahı seni boğacak yazının başlığı budur. Tarihi bir yazıdır, onu da okusun. O aile acıyı çekecek tabii. Acı ateş düştüğü yeri yakar.
Evet.
Böyle uzaktan konuşmak kolay gelir. Ama ben de babayım. Düşünebiliyorum. Hissediyorum. Ama Berkin'in ailesi Allah'ın en büyük ödüllerine layık olmuş bir ailedir. Sabretsinler. Cenab-ı Hak bunu şu kitabında öyle söylüyor. Sabredin diyor. Size ödüllerinizi Cenab-ı Hak bizzat verecektir. Şimdi milletimizi de buradan nasıl ayağa kalktı?
Evet.
Nasıl ayağa kalktı?
Türkiye'nin dört bir yanından.
Ha, demek ki şairin dediği gibi kahr içinde gizlemiş Hallak-ı alem lütfunu. Bu milletin mazhar olacağı lütuflar kahır içinde gizli. Bu millet özellikle böyle bir millet. Acı iyiliklerine kadar görecek, ondan sonra kendine gelir. Bak şimdi bu kahırdan, bu zulümden neler çıktı ve neler çıkacak. Uyandı bir millet. Berk uyudu, Berkin uyudu. 70 milyonu uyandırdı. Ne Berkin'miş o? 15 kilo diyorsun. 15 kilo ama o atomik bir kilo. O nasıl bir kilo o? Onun için Berkin'in ailesini taziye tamam şu, fakat ben bir işin manevi planını, Kur'ani planını, Muhammedi planını, Ehl-i Beyt planını bilen bir adam olarak aslında Berkin'in ailesini tebrik etmek lazım. Bu acılar geçtikten sonra anlayacaklar. Allah onlara tarihin önünde büyük bir mazhariyet, bir lütuf, bir ödül Tahsis etmiştir. Bu şekilde ayağa kalkmasına, uyanmasına vesile olmak ne demek? Allah verir, Allah alır. Bir şekilde alacaktı. Ama bakın nelere vesile oldu. Nelere vesile oldu.